Evimize misafirler geldi. Gördüğün gibi ayakkabılıkta ayakkabıları var. Acaba evimize kaç tane misafir geldi? Ne yapıyoruz? İki tane teki birleştirip bir çift yapıyoruz. Böylelikle sayıyı buluyoruz. Kırmızı ayakkabılardan başlıyorum. Bir. Öteki tekini görebiliyor musun? Efendim? Heh, yakaladım. İki. Hop. Bu bir kişinin ayakkabısı. Oo, çok güzel topuklu mavi ayakkabılar. Bir. Öteki eşi nerede? Evet, altta. İki. Şimdi bunlar bir çift oldu. Bu da başka birinin ayakkabısı. Yine topuklu ayakkabılardan gidelim. Siyah topuklu ayakkabı bir tek. Öteki teki nerede? Evet. Bu da üçüncü kişinin ayakkabısı. Ve en son mavi spor ayakkabıları kaldı. Bir. Öteki tekini görüyor musun? İşte burada. Bu ikisi de bir kişinin ayakkabısıysa 4. 1, 2, 3, 4 tane kişi gelmiş. Sayılardan 4'ü bulalım. 1, 2, 3, 4. Evet, evimize tam 4 tane misafir gelmiş. Çünkü ayakkabının teklerini birleştirip çift yaptık ve bulduk.